İdiopatik pulmoner fibroziste hastalığı düzelten bir tedavi söz konusu değil. Ne yazık ki hastalığı geri çeviren, hastalığı ortadan kaldıran ilaçlar yok. Hastalığı tümüyle ortadan kaldırabilecek tek uygulama akciğer nakli. Ancak yaş, eşlik eden ek hastalıklar gibi sorunlar nedeniyle İPF'li hastaların ancak küçük bir kısmı akciğer nakli olabilmektedir. Günümüzde İPF tedavisinde hastalığın ilerlemesini yavaşlatan, akciğer sertleşmesini önleyen antifibrotik ilaçlar kullanılmaktadır. Bu amaçla dünyada ve ülkemizde onay almış iki ilaç vardır. Bu ilaçlar hastalığı düzeltmese de hastalığın ilerlemesini, hastalığa bağlı fonksiyonel kaybı yavaşlatmakta ve hastaların yaşam süresini uzatmaktadır. Hastalığın ilerlediği durumlarda solunum rehabilitasyonu, gereken hastalarda oksijen desteği, aşılama programları ile hastaların enfeksiyonlardan korunması çok önemli yaklaşımlardır. İPF'ye eşlik eden ek hastalıkların tedavisi de gözden kaçırılmamalıdır.